Biz de karşılarına geçeceğiz. Çok da aktif orada helikopterle bile yapabileceğimiz bir şey yok.
Kaos siz hatta.
Komiserim neredesiniz? Geleyim yanınıza.
Yapıştır. Yep çift çatı.
Bakıyorum.
Aracım ön tarafta, aracıma gidiyorum.
Geliyorum ben de öne.
6 kişi saydım. Bir de tam karşıda saydım. O galiba yerli yürüyor. Emin olacağım ben birazdan.
M58 hatta.
Şu arabalara bir baksana.
Evet, 6 kişiler. Araba plakalarına bakıyorum. 3 tane araç var. İkisi siyah Chester. Yok, bir tanesi 9F. Plakalarına bakacağım.
Arabalarınızı atladığınız anda kaçabilecek şekilde tutun. Yani öyle bir konumlandırın ki atladığınız anda kaçabilin. Cemal, senin arabanın konumu yanlış. O şekilde durursan vururlar oğlum.
Şimdi çatıya çıkmaya çalışıyorum şu an.
İçeriden çıkacaksın.
Ama
Şefi şu an bulunduğumuz çatıdan mı bahsediyorsunuz?
Kontrol sağlıyorum.
Bakayım.
Çıkış sağlayacağız. Şu anda arasındayız tam sokağın.
Tamam, kontrol etmeye geldim.
Evet. Direkt yanında.
Çatıdayım ben komiserim, gelin.
Olumlu, solunuzdaki.
Sol bize göre.
Hı hı. Neye vurduk lan?
<laughs> Bilmiyorum.
Hiçbir şey yok. Dönüyorum.
Hava bükülmesi yani.
Komiserim çatı şu an boş, gelebilirsiniz.
Hava akımına kapıldık herhalde, bilmiyorum.
Tam içeriden gidiyorum şuradan.
Muhtemelen.
Ben yüksekte durayım da.
Hemen patlatın onu. Bok var.
Sonra sıkacaklar, onun kaçarı yok. Biz de onlara sıkacağız.
Direkt tırın arkasında iki kişi var şefim.
Aşağıda mı?
Olumlu olumlu çatıda inmişler. Şu an aktif birinin drone kaldırması lazım. Artık atsın, havada değil.
10.04 ben kaldırıyorum.
3 kişi var bize doğru bakan.
Evet, iki tanesi yerdeydi az önce. Şu an görüşüm yok.
Drone'a. Beyaz çatıya bakan şu anda iki kişi var. Diğer benzinlik tarafına doğru bakan da bir kişi var.
Kızdırdık.
İki çatıda, üç çatıda, biri aşağıda. Düzeltiyorum, dört çatı oldu. Şu anda beşinci de çatıya çıktı. Beyaz çatı tarafında bir kişi var.
Hüsnü.
Dinliyorum.
Hudson'ı çeksene.
Çekeyim.
Skop yan çatındayım.
Sizin o tarafa bakan yok şu anda şef.
Muhtemelen bize basacaklar. Arabamız da yok.
Basamazlar.
Biliyorlar.
Dört kişi AVM tarafına bakıyor.
Buraya çıkış yok.
Üç oldu.
Özellikle seçtim burayı.
Evet, ortada durursak sıkamaz, evet.
İkisi aşağı
Şu sağ çok iyi, elinize sağlık.
Düştü düştü, biri düştü. Doğrular mısın bir drone? Düşürdün mü?
bakıyorum. Biri evet düştü, biri düştü.
Okey, bir tane düştü.
Aracın oraya doğru yönelimleri var. Aşağıdan sıkıyor tırların oradan biri.
Oh shit. Okey, bekliyorlar. Sağdan soldan sakın gösterme.
Okey.
Aşağıda, aynen aşağıda bekliyor.
Toplama aracının orada bir kişi oradan bakıyor.
Şeyin orada.
Beyaz burunlu tırdan.
Tırın orada. Direkt burayı bekliyor.
Skop gel gel, buranın açısı güzel.
Bir kişi de
Siyah tır var ya altta.
Hemen sol çatı.
çatıdan bakıyor size şef.
Ortadaki tır.
Gördüm.
Evet gördüm. Ortadaki tırın sürücü tarafında aşağıda bekliyor.
Okey.
Aşağıda 3-4 kişi var.
Çakal.
Bir de düştü.
5 kaldı o zaman değil mi orası?
5 kaldı o zaman değil mi orası?
Şu an çatıdaki kaç kişi var?
Olumlu 5 kaldılar. Bir kişi var, sizin o tarafa bakıyor sadece.
Ne tarafından bakıyor bizim oraya? Ha, gördüm.
Size göre sağ taraf.
Gördüm. Bana bakışını benden çevirdiğinde söyle.
O da indi, o da indi. Şu an 5'i de yerde.
Keskin orada, dikkatli ol.
Çatıda yok şu anda.
10.04 ben buradan çıkışlarını kontrol sağlıyorum. Görüşüm mevcut.
Toplama devam ediyor mu?
Kontrol ediyorum. Olumsuz. Toplama
Halı saha tarafında herhangi
araçlara doğru yöneliyorlar sanırım. Bekliyorum. Oğlumla araca bir kişi yönelmediler. Geri çekildiler.
bir kişi şu an benim tam karşımda Eylem sağ çaprazına doğru batı tarafı. Yerde bir şahıs.
Devam üstüne.
Bir kişi çatıdan size doğru bakıyor şu an.
Üstü çatı geri.
Sağınıza doğru. İki kişi oldu.
Biri de yerde arabaların orada. İki tırın arasında size doğru olan.
3 bakıyor, göstermem.
4 kişi size bakıyor şef
Okey.
Evet.
şu an.
Bir de aşağıdaki bize bakıyor. Bunlar inmeye yeltendiği anda ne yapacağımızı biliyorsun.
Bir kişi de ATM tarafına doğru bakıyor. Size göre sol. En sol taraftan bakıyor yani size göre. Şu anda iki kişi AVM tarafına doğru bakıyor. AVM tarafına doğru duran kişilerin soluna doğru. Bir kişi de sağdan geliyor. AVM tarafı geldi. Keskin dikkat. Çatıda bir kişi kaldı. O da AVM tarafına doğru bakıyor.
Hüsnü tır.
Geliyorum.
Hareketlendiler. Aracın orada bir kişi var. Tırların orada. Üç kişi araçlara biniyorlar sanırım. Dördü de araçlarının orada.
Ama yakın olun araca.
Herkes araçlara bindi.
Tırın oradan koşuyorlar şimdi. Sağdan çıkacaklar.
Araca bindiler. Bir kişi hala kendi yerinde bekliyor. Geri dönüyorlar gibi. Dönmediler. Bir kişi hala aracında.
Dur, benzin akıtıyor Hüsnü, dur.
Aracı konumlandırdı. Geri geri çıkıyor. Sizin solunuzdan çatıda olanlar var. Aracı geriye çekiyor. Bu
patlıyor araç. Birazdan patlayacak hepsi.
Olumlu patlayacak, o yüzden çektiler sanırım.
Hadi ya, hepsi patlamadı.
Evet.
<laughs> Niye?
Yerdeler. Şeyin ortasındalar. Evin ortasında yerdeler. Diğer aracı da çekecek sanırım. Araçlara yöneldiler. Araçlara 1, 2, 3, 4 kişi araçlarda. 5'i de araçlarda. Ama hepsi binmedi şu anda. Biri bindi.
Sola çık.
Çıkıyorlar. Araçlara bindiler. Araçlarda hazır olun. Beklemede kalın. Çıkıyorlar sanırım. Yol tarafı ya da havaalanı tarafı. Yol tarafı çıktı. Galeriye doğru çıktılar. 3 araçta çıktı gidiyor.
Görüşüm var. Beyaz siyah.
Olumlu.
Bize geliyorlar. Takipleyin onları.
Ne oluyor lan?
Ground size. Ben de drone'u çekiyorum, geliyorum.
Destek. Düştü bir.
Düştü iki.
Lan.
Düştü 3.
2.
Çatıda var bir tane. Siyah hemen burada.
Geliyorum ben drone
Attığım çatıda var.
Altımızda Hüsnü. Koşuyor. Buradalar, buradalar, buradalar.
Yelek değiştirmem lazım şef.
Aynı.
Ne taraf? Basketbol.
Biri kaykay, biri kaykay, biri bizim altımızda.
Olumlu.
Bakıyor soldan.
Biri kaykay, biri bizim altımız.
Bu sen misin?
Tufan benim o.
Gördünüz.
Kaçıyor gel.
Destek lazım.
Zırhtayım ben. Kaykay tarafında hala.
Düştü, bu da düştü.
Kaykay.
Mustafa çok kötü durumdayım. Geri gel.
Kaykay da var.
Ne oldu lan? Lan ne oldu?
Beni bekle Mustafa, başvursun.
Kaykay hala orada.
Kaykaya basın.
Düştüm. Basıyorum.
Basıyorum.
10.04 basıyorum.
Ben de atladım.
Zırhım yok ama basıyorum şefim.
Yelek değiş. Bana Olur mu Tufan?
Düştü.
Bana
O Hüsnü arkadaşlar.
İnanılmazsın.
Kaç yaralımız var?
5 saydım.
6 düştü diye Bir tane en başta düştü.
Hepsini toplayın, hepsini toplayın.